Kıldı.
Türkiye'nin birçok bölgesinde bulunan tarihi eserler restore ediliyor. O eserlerden biri de Artvin'in Yusufeli ilçesinde bulunan tarihi İşhan Kilise. Kilise çalışmaların tamamlanmasının ardından turizme kazandırılacak.
Tarihi İşhan Kilisesi, Orta Çağ'dan günümüze kadar ayakta kalan önemli tarihi eserlerden biri. Ortodoks Hristiyanlar tarafından ziyaret edilen kilise uzun yıllardır yenilenmeyi bekliyordu. Tarihi yapının turizme kazandırılması için Kültür ve Turizm Bakanlığı çalışma başlattı. Bir yıl önce başlayan restorasyon çalışmalarının sonuna gelindi.
Bilindiği üzere İşhan 7. yüzyıldan beri faaliyette olan bir kilise. Çeşitli dönemlerde çeşitli tadilatlar geçirmiş. Nihayet kültür ve tabiat varlıklarına sahip çıktığımız gibi burada da bir kilisenin onarımına, tadilatına başlayarak bizler de sahip çıkmış oluyoruz.
İlk etap çalışmalarının ardından ikinci ve üçüncü etap restorasyon çalışmalarına geçilecek. Ve tarihi İşhan Kilisesi yakında bölgenin sayılı turizm merkezlerinden biri olacak.
Bolu marka şehir olma yolunda hızla ilerliyor. Kentteki uluslararası